Merhaba sevgili güzel YouTube ailem, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sevgili güzel YouTube ailem, Yüce Rabbimin nuru, bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Yüce Rabbim sizlere ve sevdiklerinizi tez vakitte selamete çıkartsın. Biliyorsunuz ki sevgili dostlarım, kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten sizler için fincanımı kapattım. Bu video sizin önünüze geldiyse siz size uyan mesajları baz alın. Enerji mesaj uymuyorsa rica ediyorum iptal edin. Ve şifalanmaya ve arınmaya niyet olarak başlatmış olduğumuz on bir İhlas, on bir Ayetel Kürsü, on bir Fatiha, on bir Ayetel Kürsü ile beraber Fatiha Şerif'i sizlerin gıyabında okuyup hediye ederken bir Yasin'i bir de İsmi Azam duasını gıyabınızda okuyup hediye ettim. Siz okuyamıyorum diyen değerli dostlarımın gıyabında Yüce Rabbim kabul buyursun inşallah. Biliyorsunuz ki sevgili dostlarım, iki üç gündür bir video atamıyordum. Şu an çok daha iyiyim. Düzenli olarak videolar evvel Allah'ın izniyle gelmeye başlayacak. Ve sizlerden ricam rica ediyorum. Evren enerjidir. Alma verme dengesi adına videoyu izledikten sonra kanala abone olarak, beğeni tuşuna basarak enerjiyi aktifleştirmiş olursunuz. Her şey alma verme dengesidir. Bana ayırdığınız zamandan dolayı, beni tercih ettiğinizden de dolayı, duyduğunuz güvenden dolayı sizlere sonsuz teşekkürlerimi gönderiyorum. İyi ki varsınız ve ben iyi ki sizlerleyim. Yüce Rabbim her birinizden tek tek razı olsun, rızası üzerine olsun. Cuma'nın yüzü suyu hürmetine on Kasım biliyorsunuz yarın Cuma bu arada ve Cuma'nın yüzü suyu hürmetine kimin nerede ne sıkıntısı varsa selamet diliyorum, huzur diliyorum, bolluk diliyorum, bereket diliyorum. Bakalım kimlerle enerjim tutacak. Şöyle bir fincanımı açtım. Evet, iki tane yolun var. İkisi de şu an için aydınlık gözüküyor. Bir tane yolunuz hayırlı bir iş için, ikinci yolunuz da ziyaret için diyor. Burada on sekiz gün ya da saat on sekiz gibi bu işiniz hayırlı bir şekilde ziyaret üzerine oluşacağı için çok güzel geçeceğini ve sonrası bir bereketi, bir şansı elde edeceksiniz diyor. Ve yollarınız açılmaya başlamış. İçinizdeki sıkıntı yavaş yavaş dağılmaya da başlayacak evvel Allah'ın izniyle. Seni huzursuz eden, böyle üzerine sıkıntı gelen bir kasvetli bir durum olduğunu, aslında bu durumu şöyle hissediyorum. Biliyorsunuz hisleriyle konuşan bir yorumcuyum. Büyük ihtimal bir bitiş enerjisi yaşanmış, ee, ve bu sizi de çok rahatsız ediyor ve siz de aslında bu bitiş enerjisinden çok rahatsızsınız. İstiyorsunuz bu durumu hayırlı bir şekilde ya çözülsün ya da gerçekten bittiyse bittiği noktada kalsın. Aslında burada şöyle bir şey var.
E, kararsızlığınız yansımış. Bakın kararsızlığınız da yansımış. Çok direnmiş, çok mücadele vermiş, emek vermişsiniz. Belki bu düşünce mücadelesi, belki burada farklı bir hikaye var biliyorsunuz. Evladınız olabilir, aklınızdaki kişiniz, eşiniz, dostunuz, iş yeri, mevki, makam. Artık bu mücadeleyi her ne için verdiyseniz bu bitiş enerjisi her ne ile ilgili yaşandıysa işte bu sizde bir kasvet yaratmış. İç sesinizde aslında e, buradaki durumu noktalasam noktalamasam mı bir sıkışıp kaldığınızı gösteriyor ama bakın bu durum her neyse özellikle şimdi bu durumu yaşadığınız kişide Ç harfi, E harfler, A'lar, K'lar ve burada çok net yansıyor ki sevgili fal sahibi arkadaşım N harfi ateş ve su grubuna mensup olabilecek olduğunuzu da bana ayrıca hissettiriyor ama iç sesiniz bitirmeli mi, bitirmemeli miyim? Yoluma bakmalı mıyım, bakmamalı mıyım? Olursa nasıl olur, olmazsa nasıl olur ama çok araftasın. Bence biraz daha sakin de kal ve e, lütfen rüyalarına dikkat et. Çünkü onunla, o konuyla ilgili hayırlı bir haberci mesaj alacaksın. Yepyeni bir sayfa da açılacak aslında. Bununla ilgili dua da ediyorsun. Yaşamın, düşüncen, yani burada birçok şeyin değişmesi adına duaların da olduğunu gösteriyor. Ve şu an sıkışıp kalmış olduğun, direnmiş olduğun ve sana bu engel, bu sıkıntı veren durum her neyse bunu aşacağını ve sana bir güç geleceğini de sana müjdeleyebilirim. Çünkü ilahiden gelecek bir güç, ilahiden gelecek bir şans, ilahiden gelecek fırsatlar var. Sadece bu işaretler rüya üzerinden olacak. Aslında hayır, hayırlı bir, haberci bir rüya göreceksin. Özellikle şunu belirtmek istiyorum ki dokuzundan sonra, yani dokuz gün ya da saat dokuz gibi, ayın dokuzları gibi, bakın uyarlayarak lütfen alın. Dokuzlu bir vakit sonrası burada bir selamet, burada çok güzel bir uyum, burada bir yüzleşme, burada sorduğun soruyla ilgili netleşmeler var. Aslında bu e, konularda çektiğiniz sıkıntılar, e, bu konularda darlandığınız, bulandığınız, zihin karmaşası, uykularınızla ilgili yaşadığınız her neyse işte bu dokuzundan sonrası bir düzelme olacak. Belki ayın on dokuzu, yirmi dokuzu bir şey bitiyor, yepyeni bir sayfa açılıyor. Çünkü burası çok hareketli telveler. Biraz biliyorsunuz ki sıkıntınızdan kaynaklı niyetiniz niyetimdir diyerekten tabii ki karma bir enerji olduğu için de dilimin döndüğünce sizlere burada mesaj veriyorum. E, şansını özellikle bu hafta hissetmeye başlayacaksın. Finansal konularda özellikle çektiğiniz sıkıntılar olduğunu ve birçok konularda artık hevesinin kaçmış olduğunu, uğraşıyorum, çabalıyorum ama elimde var sıfır sıfır sıfır, paramın bereketi yok ve burada gerçekten ödemeler, Borçlar üst üste gelmiş ama bir adak çıkmış. Adağınız da var. Adakla ilgili bir gelişme yaşanacak. Bunu da belirtmek istiyorum. Ve e, bununla ilgili yine söylüyorum ki ağır gelen bazı sıkıntılar var ama önümüzdeki dönemler içerisinde burada lale yansımış. Lale çok iyi bir enerjidir. Yeniliktir, şanstır, destektir, fırsattır ve e, bu önüne küçük fırsatların gelmesi, bunları değerlendirmenle beraber büyük fırsatlara dönüşecek olduğunu ve bir aydınlık kapı açılacak olduğunu ve bu aydınlık kapıdan bereketi, fırsatı, bolluğu, ödeme, parayla ilgili, özel hayatınla ilgili birçok şeyi kapsadığı için de bir selamet, bir rahatlama, bir farkındalık enerjisi yaşayacaksın diyor sevgili fal sahibi arkadaşım. Daha önce gözden neleri kaçırdınız? Daha önce keşke dediğiniz ya da keşke yapsaydım, bu konular sizde biraz rahatsızlık verdiğini gösteriyor ama buna benzer bir konuyla ilgili e, üzerine üzerine giderekten burada bir gelişme, burada bir şansı elde edeceksiniz. Çünkü ben sizi hırslı ve kazanmaya ve geleceğe odaklı olarak gö- görüyorum. Telvelerde güç istediğinizi, şans istediğinizi ve artık vakit sizin için çok önemli olduğunu gösteriyor. Ve ben burada yıkılan, bozulan, sıkıntılı olan, dert ettiğiniz, zorda kaldığınız hangi konu ile ilgili sürekli yol yapıyorsunuz, gözyaşı döküyorsunuz? İşte bu konuyla ilgili bir şifalanma enerjisi gelecek diyor bize telveler. Evet, burada şöyle de bir durum var. Bakın, mesafeli bir kişi, yani size limoni, soğuk bir kişinin L harfinde ve bunda bir de D harfi, E ve M harfler, T'ler çok net yansımış. Toprak ve burada toprak grubu ve e, tamamen ateş enerjili bir kişi, mesafeli ve soğuk durduğunu ve bu kişinin zihin karışık enerjisiyle beraber size de negatif bir enerjiyle geldiğini gösteriyor. Çünkü kişi de iklemde, kişi de böyle takıntılı, kişi böyle gerçekten tahammülsüz, tez canlı ve fevri olan bir kişi. Aranız limoni ve şu an mesafeli. Bu kişiyle e, geçmiş olduğumuz dönemlerde büyük bir kargaşa yaşanmış. Aslında bir kaosun içerisinde bulmuşsunuz ve bir kırgınlığınız var. Aslında bu kırgınlığınızla ilgili e, burada siz kendinizi anlatamamanın, kendinizi ifade edememenin ve hırçınlığı da üzerinizde. Sizin e, burada aklınızdaki kişi olabilecek olduğunu öngörüyorum.
Kendisi gerçekten çok kapalı bir kutu. Yani sürekli manipülasyon, sürekli eleştiren, sürekli fevri, sürekli böyle agresif cevaplar veren ve seni e, haklıyken haksız duruma düşüren bir kişi bu. Mesafeli ve soğuk duran. İşte bunu e, tamamen bir depresyon. Ya aslında biraz e, bazı konularda ipin ucu kaçmış. Size karşı çok ileri gitmiş olduğunu ve şimdi size karşı enerjisinin, düşüncesinin kapalı olduğunu gösteriyor. Ama bunun tarafından bakın, kapalı bir kişi, yanında bir kız bir erkek çocuğu olan bir kişi sizin iletişiminize, sizin ilişkinize, bağınıza nazarı olduğunu gösteriyor. Şimdi bu kişi kapalı, sessiz, belki de size karşı fevri, soğuk gibi dursa da, bir küslük de olsa da aranızda, bakın e, iletişimler şu an kapalı, hiçbir şekilde haber alamıyor gibi olsanız da bu kişi hayata küsmüş, bir depresyon enerjisi de var. Kendi içinde bir mücadelesi var. Ruh sağlığını ben iyi göremedim, iyi hissedemedim. Ama şu an yapılan bir haksızlık var size. İşlediği bir suç, bazı olayları, durumları sorguluyor. Burada bir ailenin, burada tarif ettiğim bir kadının da enerjisi var. Sürekli bazı olaylar kafanda dönüp dolaşıyor. Bir şeyler ya bitti ya bitecek ya da boşanmak üzeresiniz. Bir şeylerle yüzleşmek istiyorsunuz. Bakın kafanızda dönüp dolaşıyor ama bir, iki, üç kişiyle beraber bir yüzleşmeniz var. Yani burada kırk bir rakamı çok net çıkmış. kırk biri alın ve lütfen mühürleyin sevgili fal sahibi arkadaşım. Gerçekten sizin özel hayatınıza burada nazarları olduğunu ve sizi iyi olmanızı istemediğini bana hissettiriyor. Bir kumpas var bakın, güvendiğiniz, daha önce oturup konuştuğunuz, sofranızı açtığınız bir kişiden siz bu nankörlüğü görmüşsünüz. Evet, iki tane üst üste gözyaşlarınız var. Bakın bu kişi hafif sakallı, uzun çehresi olan, ince yüz hatları olan, saçlar biraz şöyle öne doğru gelmiş bir erkek kişisinden bahsediyoruz. Böyle ölü balık gibi bakıyor. Hani gözleri ölü balık gibi bakıyor. O kadar ağır bir enerji var ki sizin yuvanızı ağır bir enerjiyle ya da gönül hanenizi ağır bir enerjiyle yıkmaya çalışmışlar. Ben bunu hisseder, bunu söylerim. Ben hiçbir zaman hayal satmam. Ne hissediyorsam sizinle paylaşmak durumundayım. Lütfen sirke, gül suyu ve kaya tuzu, lütfen bununla ilgili banyo yapın ve defne yaprağı yakın ve gerçekten çok iyi gelecek. Tabii ki bunları yaparken Nas, Felak ve Ayetel Kürsü ve Fatiha surelerini de lütfen okuyun ve siz iyi olacaksınız. Evet, bunu da belirtmek istiyorum. Haksızlıklar var, işlenen suçlar var, kaybettiğiniz değerli şeyleriniz var. Bu değerli şeylerle ilgili şüphelerinizin olduğunu ve şüphelerinizin de doğru çıkacak olduğunu size söyleyebilirim. Evet, e, iş hayatınızda Uzun süredir kafanızda döndürdüğünüz, durduğunuz bir sıkıntı var. Aslında dönüp duruyor bu sıkıntı. Dönüp duruyor ve sürekli kafanızı meşgul ediyor. Ve şimdi bu iş yerinizle ilgili bakın iki kişiyle bir probleminiz var. Biri zayıf, biri toplu bir kişi. Ve bunlar menfaatine seni şu an kullanmak üzereler. Lütfen bunlarla ilgili bir çatışma ya da bunlara bir prim verme. Çünkü gerçekten bunlar senin rekabetçin ve ortam sıkıntılı gözüküyor. Ama el altından da iş baktığını ve çok da iyi bir gelir kazanç kapısı gözüküyor burada. Ama bunlar yüzünden buradan terk edip gitme. Zaten burada bir adalet olacak ama çok bunaldığın için de ekstra bir iş, belki de ek gelirle ilgili bir iş bakıyor da olabilirsin. Ama ne bakıyorsan, neyi düşünüyorsan sakin ve mantıklı bir şekilde adım at diyor. Çünkü etrafındakiler e, gerçekten menfaati uğruna burada bir rekabet söz konusu, bir çekişme, bir takışma, bir ağız dalaşı olabilir diyor sevgili fal sahibi arkadaşım. Çünkü özel hayatın, iş hayatın, aile hayatın, denge kuramadığın ve dengelerle ilgili sorun yaşadığın ve yaklaşık bunu on üç vadedir yaşadığını ve siz iyileşmeye çalıştıkça, siz toplanmaya çalıştıkça sizi burada sıkıntıya sokmaya çalışanlar var ve bunlarla ilgili en yakınlarınızın olduğunu gösteriyor. Bir eylem yapmak üzeresiniz. Bir B planınız var ama B planınız takır takır işleyecek diyor ve bunu da çok net hissediyorum. Ve bu B planınız için sadece gününü, vaktini bekliyorsunuz. Evet, burada bakın gelincik çıkmış. Ee, gelincik biliyorsunuz e, burada bir habercidir. Gelincik, gelin olmak, burada bir gelin almak, yuva kurmak, burada bir sıkıntının feraha çıkmasını da işaret eder bize. yirmi dört rakamıyla beraber bir yüzük takılacak isteklerin ve arzularınla ilgili diyor. Bir selamet olacak diyor inşallah. Evet, burada şöyle katı, mesafeli, orta boylarda bir kişi var. Sürekli söylemlerini, eylemlerini yanlış anlıyor ve sürekli bir takıntılık, bir tartışma ve hane içerisinde bir karanlık oluştuğunu gösteriyor. Sürekli buralarda e, aynı noktalarda dönüp dolaşıyorsunuz. Kişi seninle ego savaşı içerisinde, siz haklıyken her defasında haksız çıkartmayı başaran bir kişi. Aslında gerçekten bu kişinin bir tedaviye ihtiyacı var. Bu kişi gerçekten iyi değil. İyi olmadığı için de size bu davranışlarıyla sıkıntı veriyor. Buna bir dikkat edin. Resmi bir yerle ilgili. Bu bir devlet kapısı, bir kurum, bir vergi, bir banka olabilir. Bakın burayla ilgili bir beyaz kağıdınız çözülecek diyor.
Evet, beyaz bir kağıdınız çözülecek. Bu beyaz kağıdınızla ilgili bir e, zafer kutlamanız var. Ve burada e, bir sınav, bakın bir şeye hazırlanıyorsunuz. Sizi telaşlı ve kaygılı gördüm. Ama yanınızdaki kişi sizi bakın e, arkasına almış, biraz sıkıntı verebilir. Buna karşı lütfen dikkat edin. Lütfen dikkat edin. Bu kişide R harfi, I harfi ve Y harfi var. Buna dikkat edin. Bu kazanmakla ilgili neyle zihniniz meşgulse burada bir sıkıntı verecek diyor. Evet, e, nazar, nazar o kadar sarmış ki bereketinizi, kısmetinizi, nasibinizi burada çok fazlasıyla nazar sarmış. Bu da sizi huzursuz ediyor. Evin içerisinde, dışarıda çok iyisiniz. Sevdiklerinizde bir anda kırgınlıklar, sevdiklerinizde bir uğursuzluk yaşanmış. Ama bir dileğin var. Uzun zaman, uzun zamandır savaş verdiğin, mücadele verdiğin bu dileğinle ilgili bir muradın yerine geliyor. Netlikler var, somut gelişmeler, somut bir adım atılacak. Maddi yönden bir beklentin var. Bu gelmesiyle beraber rahatlama enerjisi var. İki tane anahtarım var. Biri burada yirmi sekiz gün içerisinde, diğerinin de vadesi ve zamanı var diyor. Bekar olan arkadaşlarım, bakın aranızda yaş farkı ya da kültür farkı ya da sosyal farkı, ama aranızda böyle bir e, durum var olduğunu ve birinin size karşı bir hayranlığı, size karşı böyle bir e, kalben sevgisi olduğunu gösteriyor. Bu kişi size açılacak. Bu kişi hava ve ateş enerjisi. Bu kişiyle evet bir açılmayla beraber çok değer kapınız yüksek. Bu kişi bereketli, bu kişi şanslı. Evlenmiş, ayrılmış olabilirsiniz. Bu kişiyle çok benzer, yani sizin ruh ikiz aleviniz olabileceğini hissettiriyor. Bu kişiyi kabul ederseniz yaşamınız, alanınız, bulunduğunuz nokta bile değişecek diyor telveler. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Sizlere en güzeline emanet ediyorum. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Sevgi, mutluluk, huzur, bolluk, bereket sizlerle olsun. Beni tercih ettiğiniz için, bana katlandığınız için sonsuz teşekkürlerimi gönderirken o güzel kalbinizden öpüyorum. Reklamlardan, çok konuşmamdan, kelimeleri yutmamdan şikayet etmeyin arkadaşlar. Bizler robot değiliz, insanız en nihayetinde. Dış görünüş her zaman biz, benim için son plandır. İnsanın kalbi güzel olsun. Ses tonundan anlayabiliyorsunuz değil mi? O kadar güzel mesajlar alıyorum ki işte sizleri bu yüzden çok seviyorum. Görmeden kalpleri ısındıran Rabbim sizlerin gıyabında son nefesime kadar dua edeceğim. Sevgiyle kalın diyorum. Bu arada süper teşekkür et tuşundan yapacağınız Yardımlar tamamen ihtiyaç bölgesine gidiyor. Sadakanın büyüğüydü, küçüğüydü inanın fark etmiyor. Ve her zaman diyorum ya, veren el alan elden üstündür. O yüzden siz burada iyilik yapın, denize atın. Balık bilmese de ya Halik bilir diyor ve sevgiyle kalın diyorum. Hoşça kalın sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.